Süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Avrupa derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Avrupa derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Türkiye'de derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Türkiye'de derketiye, ve ketiye ser zıma, ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı, ve ketiye ser zıma, ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi, ve ketiye ser zıma, ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı, ve ketiye ser zıma, ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi.